Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bir hafta aradan sonra yine sizlerleyim. Gerçekten de hepinizi çok özlemişim. Burada olmayı çok özlemişim. Enerjimi tazeledim ve yine geldim destelerimin başına. Katina desteli ilişki açılımı gerçekleştireceğiz. Bakalım neler olup bitiyor. Bir görelim. Uyabilir de uymayabilir de. Hiç sorun değil. Ben her zaman söylüyorum. Önemli olan sizsiniz. Değerli olan sizsiniz. Lütfen kendi değerinizden ödün vermeyin. Lütfen kimsenin sizin hayatınızdan çalmasına müsaade etmeyin. Hayatın merkezinde siz olun. Hiç kimse vazgeçilmez değildir. Siz kendinizden vazgeçmeyin sakın, olur mu? Ne kadar değerli olduğunuzu da asla unutmayın. Kimsenin de unutturmasına müsaade etmeyin. Hepiniz çok özelsiniz, her can gibi. Hepiniz teksiniz, her can gibi. Bunun kıymetini bilin. Hayatı ıskalamanızı istemiyorum. Lütfen siz de hayatı ıskalamayın. Hadi bakalım. Önce Katina'dan ipucumuzu alalım. Ardından da aklımızdaki kişinin enerjilerine yoğunlaşarak bir bilinç okuması gerçekleştirelim. Aranızda bayağı heyecanlar var herhalde. Çok yoğun bir heyecan hissettim. Bir özlem mi var? Buluşma planı mı, arzusu mu var acaba? Belirsizlikler içinde sanki kaybolmuş gibisiniz. Biraz zorlu bir ilişki gibi geldi bana. İlk kartımız ilişkinin durumunu gösteren ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiye ait kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiye ait kartlar. Son kartımız bize ilişkinin akıbeti hakkında ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızda ilişki durumuyla başlıyoruz. İlişki durumunda bir yenilenme, bir tazelenme, bir şifalanma söz konusu. Artık sanki kötü günler geride bırak, bırakılmış ve yılan deri değiştiriyor. Bir şifalanma süreci başlamış gibi. Bakalım.
Eril tarafta kalbinde dört dörtlük duygular, tutkularla beraber geri dönme isteği ve gerçek bir aşk var. Haberleşme, bu ara haberleşmeniz sık olabilir. Aklınızdaki insanın, daha doğrusu erilin bir çocuğu olabilir, çok iyi bir baba olabilir, çok iyi bir baba olmak isteyebilir. Ama çok olgun bir yapısı var. Tutkularıyla dişile doğru gideceğini ve gerçek bir aşkı itiraf edeceğini görüyorum. Dişilin tarafına baktığım zaman ise Abonos gözüme çarptı. Abonos e, biraz böyle akışta kalmak, sanki bu ayrılıkta biraz hüzünlenmişler gibi. Ben şu tarafı bitirdikten sonra sonuç kartına geçmeden bir ezanın bitmesini bekleyeceğim arkadaşlar ama önce dişili bir anlatayım, ondan sonra ezan bittikten sonra geçerim. Dişil bir yol planlıyor. Sanki böyle bir şeyleri noktalamak istiyor. Artık daha duru, daha saf, daha daha mutlu olmak istiyor. Daha masum kalmak istiyor. Sanki bir vicdan muhakemesi yapıyor dişil. Çok gözyaşı döküyor. Kalbi de bu yüzden rahatsız. Ama eril taraf daha böyle pozitif, gelmeye odaklı, aşka odaklı. Bunların nedenlerini de hep birlikte göreceğiz. Şimdi burada hem erille hem dişle bir şey söylemek istiyorum genel anlamda. Lütfen kendinizi kapanı kısılmış hissetmeyin, olur mu? Lütfen kendinizi mutsuz hissetmeyin. Kendinizi mutsuz hissettiğiniz ortamlarda olmayın. Yaşayacağımız yalnızca tek bir hayatımız var ve bu hayatı en iyi şekilde değerlendirmeye bakın. Hep söylüyorum, hayatın merkezinde siz olun diye. Eğer o merkeze birilerini alırsanız, o temeli, o kalenizin temelini birilerinin üzerine kurmaya kalkarsanız, o insan gittiğinde kale de çöker, dünya sizin başınıza yıkılır. Halbuki o temelde siz olmalısınız. O temelde siz olursanız şayet, kim giderse gitsin, sizin kaleniz sapasağlam yerinde durur.
Hayatımıza giren bazı insanlar öğretici görevle gelirler. Ama iyi öğretiler, ama kötü öğretiler bir şekilde bize tecrübe katarlar. Bu tecrübelerle biz yolumuza devam ederiz. Bu tecrübelerle biz olgunlaşırız. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bu yüzden de diyorum hiç kimse vazgeçilmez değildir. Gözünüz arkada kalmasın. Geçmiş korkular, gelecek kaygısıyla yaşadığınız anı gölgelemeyin. Gözünüz arkada kaldığı sürece önünüzü göremezsiniz, ileriye odaklanamazsınız. Böyle yaparak yaşadığınız anı da kaçırırsınız. Lütfen kendinize bu eziyeti yapmayın, olur mu? Bazı arkadaşlarım diyebilirler, Efsun sana söylemesi kolay veya Efsun abla sana söylemesi kolay. Bunu uygulamak çok zor diye. Ama hayır, aslında bunu uygulamak hiç zor değil. Kendini sevmek zor bir şey değil. Kendine değer vermek zor bir şey değil. Ama şunu da belirtmeliyim. Kendini sevmek, kendini önemsemekle kibirli olmak arasında çok ince bir çizgi vardır. O çizgiyi aşmamaya özen gösterin. Kendimi seveceğim, kendimi ön plana alacağım derken bencilliği has safhaya taşıyıp gölge yanınız olan kibiri ortaya çıkartabilirsiniz. Bundan da sakının derim ben. Her şey kararında. Peki, çok merak ettiğimiz akibete geçelim mi? Zümrüt kartı. Bu ilişki, hani dedik ya deri değiştiriyor, şifalanıyor, iyileşiyor diye. Duygular o kadar güzel gün yüzüne çıkıyor ki çok temiz, çok saf bir şekilde gerçek aşk artık konuşmaya başlayacak. Gelelim aklımızdaki insanın enerjilerine. Önce bir genel moduna bakalım. Şu an nelerle meşgul, ne durumda?
Aklınızdaki insan doğrudan iletişim kurma, artık kendini ortaya koyma, gerçeklerle yüzleşme, korkularıyla yüzleşme evresinde. Bir şekilde hakikate ulaşma evresinde, kendi hakikatine, kendi gerçekliğine. Bu duygusal anlamda olabilir, maddi anlamda olabilir. Ama tamamen kendisiyle yüzleştiği bir evrede olduğunu söyleyebilirim. Peki aklınızdaki insanın size doğru genel modu ne? Öncelikle bir genel moda bakalım. Şimdi aklınızdaki insanın genel moduna baktığım zaman biraz egosu yüksek birisi, kıskançlık çalıştırıyor, kendini ön plana koymak istiyor, gururlu. Bu yüzden duvarlarını yıkamıyor. Kendi duygularından zamanında kaçmış, şu anda da kaçamıyor ve o duygularını dinleme evresinde biraz kendi sessizliğine bürünmüş. Hani dedik ya kendisiyle yüzleşiyor diye. Şu an kendisiyle yüzleşiyor. Peki düşüncelerine bakalım.
Aklınızdaki insan size yaptığı veya söylediği bir şeyden ötürü çok pişmanlık duyuyor. Birleşme enerjisi, yanınıza gelme enerjisi çok fazla var. Yaptığının ne kadar yanlış olduğunu idrak etmiş veya söylediğinin ne kadar yanlış olduğunu idrak etmiş. Belki siz çok kırmış zamanında ve onun utancını da üzerinde taşıdığını söyleyebilirim. Devam ediyorum düşünceleriyle. Aklınızdaki insan duygularını sizinle apaçık paylaşamamış. Halbuki çok derin duygulara sahip. Çok derin, çok duygusal bir yapısı var ama bunu bir türlü gösterememiş. Pişmanlığı da bu yüzden yeniden başlamak istiyor. Yeniden o tutkuyu alevlendirmek istiyor. Yeniden sizinle köklenmek istiyor. O alıp verme dengesini sağlamak istiyor. Ee, aklından geçen de şu. Bu sefer bir araya geldiğimizde bu alıp verme dengesini sağlayacağım ve gerçekten duygularımı doğru bir şekilde yansıtacağım. Düşünceleri bu yönde. Duygularını yansıtmaktan aciz bir yapısı var. Buna da gururu engel oluyor. O egosu engel oluyor. Peki duygularına geçelim. Yansıtmayı düşündüğü duygular neler? Kalbinde neler olup bitiyor?
Aklınızdaki insan için siz doğa ana gibisiniz, besleyicisiniz, büyütensiniz, ışıksınız. Onu aydınlatan, onu enerjinizle diri tutansınız ve kalbinde iyileşme başlamış. Sizinle yeniden bir araya gelmek, sizinle yeniden haberleşmek, o kaçırdığı anları yeniden yakalama isteği var kalbinde. Devam ediyorum. Yaklaşık üç aydır sizinle bir araya gelmek, size bir şeyler anlatma isteği olduğunu görüyorum. Siz onun için tutkulu, ne istediğini bilen, biraz da gizemli ve her şeyi ortaya çıkartabilecek o tutkulu insansınız. O sanki sizi uykunuzdan uyandırmak istiyor. Gerçeğe döndürmek istiyor. Gerçek sizi görmenizi istiyor. Siz biraz kendinizi ezilmiş hissetmiş olabilirsiniz. Bunun doğru olmadığını size anlatmak istiyor. Devam edelim duygu kartlarımızla. Sizi çok merak ediyor. İkilem, ikilemlerini bitirmek istediğini görüyorum. Aynı zamanda bir şekilde mantıklı hareket etmek de istiyor. Ne istediğini bilen taraf olmak istiyor. Zamanında bunu pek yansıtamamış ve kendi içine gömülmüş. Yine size kıymet, verdiği kıymeti gösterememiş, hissettirememiş. Bunun pişmanlığını çok fazla yaşadığını görüyorum. Kartlara baktığım zaman sormak istediği, anlatmak istediği çok fazla şeyler var. Devam edelim.
Aklınızdaki insan çok baskı altında. Üzüntü duyuyor, acı çekiyor. Ve siz bunların hiçbirisini bilmiyorsunuz çünkü size hiçbirisini yansıtmıyor. Mutsuzluğunu sizden gizleyen bir yapısı var. Gölgelerine geçelim bakalım. Gölgelerinde neler saklıyor? Karanlığında neler var? Neleri yanlış yapıyor? Çok fazla şüpheci. Kendi tarafından bakıyor olaylara, sizin tarafınızdan bakmıyor. Ve sürekli huzursuz bir yapıya sahip. Sürekli tedirgin. Sanki her an kötü bir şey olacakmış gibi. Bunlar yapmaması gereken şeyler. Biraz daha kendini rahat bıraksa, biraz daha o egosunu, gururunu, kıskançlığını bir tarafa bıraksa her şey daha güzel gelişecek ama bunu aşması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Gelelim olası geleceğe. Bakalım olası gelecek neleri vaat ediyor? Bu ilişkide neler mümkün?
dört hafta içerisinde bir buluşma söz konusu ve bu buluşmada her iki taraf da aşka yeni bir süreç başlatacak. Bu kendilerinin bu ilişkinin nasıl olmasını istediğini konuştukları bir buluşma olacak. Çok dengeli bir buluşma olacak. Çok sağlam bir buluşma olacak. İstikrarlı bir başlangıç yapılacak. Artık böyle e, Ali Cengiz oyunlarının olmadığı, her iki tarafın da gerçek kimliğini ortaya koyduğu bir buluşma olacak. Siz fedakarlık ettiniz, çok sabrettiniz, çok beklediniz. Artık bunun karşılığını almak istiyorsunuz ama bunları yaparken de biraz strateji de belirlemiş olabilirsiniz. Biraz böyle arkadan iş çevirmiş de olabilirsiniz. Aklınızdaki insan da artık cesaretlenip istikrarlı bir başlangıç yapması gerektiğinin bilincine varacak. Biraz zihnini değiştirmesi lazım. Biraz kendini huzurlu hissetmesi lazım. Siz de biraz o sıkılganlıktan, o memnuniyetsiz tavırlardan uzaklaşmalısınız. Dört hafta içerisinde dediğim gibi bu buluşmada her şey ortaya çıkacak. Bilinmeyen ne varsa konuşulacak. Özellikle de duygular söz konusu. Ve her iki taraf da gerçekten de çok huzurlu, çok yerinde, çok ferahlamış olarak buluşmayı noktalayacak. Çünkü her iki taraf da gerçek kimliklerini ortaya koyacak. Bence bu gayet güzel bir şey. Gerçek siz olun. Gerçekten ne hissediyorsanız söyleyin. Gerçekten ne yapmak istiyorsanız söyleyin. Duygularınızı gizlemeyin. Peki. Bu ilişkinin bağlantısı ne olabilir? Aradaki bağ ne kadar güçlü? Size bu ilişkinin, bu aşkın mesajı ne?
Tutku ve gerçek aşk, gerçek sevgi. Ama bu gerçek sevgiyi, bu koşulsuz sevgiyi hayatınıza çekebilmek için önce geçmişi bir affetmeniz gerekiyor. Onun pişmanlığını gördüğünüz anda affetmelisiniz. Ki bu gerçek aşkı, bu koşulsuz sevgiyi kendinize çekebilin. Etrafınıza o koşulsuz sevgiyi yayabilin. Aranızda zaten böyle ruhsal bir bağlantı söz konusu. O çekim bütün ruhunuzu sarmış durumda. Biraz da her iki tarafın da bilgisayarlarını uzağa bırakması, işten daha çok kendisiyle meşgul olması gerekiyor ki ilişkide bir güçlenme söz konusu olsun. Bu arada aklınızdaki insandan da size bir mesaj var. Sevgilim, belki fiziksel, fiziksel olarak ayrı olabiliriz ama ruhlarımız hep bir arada. Biz birlikteyiz. Aşk yükselişte. Aslında hiçbir şey kayıp değil. Tamam anneciğim, buradayım, bir yere gitmeyeceğim. Şimdi gelelim son olarak şaman ruhu bize bir mesaj versin bakalım, biz ne yapmalıyız, nasıl hareket etmeliyiz? Sanırım uzun zamandan beri görüşmediğiniz bir insandı bu. Ve dört hafta içerisinde yapacağınız bu buluşmada bütün duygular, bütün çıplaklığıyla ortaya dökülecek. Bundan emin olabilirsiniz.
Şaman ruhu diyor ki kendi güzelliğini gör. Sana şefkatin kapılarını açtım. İyiliğin haşmetli gücünü gösterdim. Sana güzelliğini anımsattım. Aynaya bak. Şimdi ne görüyorsun? Aslında önce sizin kendi değerinizi bilmeniz gerekiyor. On, ondan sonra da zaten e, Kokopelli, efsanevi şaman tanrılarından, şaman yaratıklarından diyor ki mistik bir büyü gibi müzik yeniden doğursun seni hayata. Ve sen hayatı yeniden doğur. Sana yukarı dünyayı sunmaya geldim. Mutlu olmanız için kendinize değer vermeniz, kendi ruhunuzu beslemeniz çok önemli. Koruyucu ruhtan gelen mesaj diyor ki, ruhunun kaybolmuş parçalarını bir araya getirmek için sana geldim. Ruhunla bütünleş ve onu besle. Yapmanız gereken arkadaşlar, her ne olursa olsun, hangi ilişki içerisinde olursanız olun, kendi değerinizi bilmeniz, kendi ruhunuzu besleyebilmeniz, kendi enerjinizi doğru yönel, doğru yöne aksettirebilmeniz. Auranızı her zaman temiz tutun. Enerjinizi her zaman temiz tutun. Anlaştık mı? Ben şimdilik sizi sevgiyle uğurluyorum. Lütfen siz de kendinize sevgiyle sarılın, olur mu? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.